Sevgili öğrenciler, bugün sizlerle onluk ve birlikler ile ilgili ee, ne diyeyim artık bilgiler öğreneceğiz. Onluk ve birlikler nasıl oluşuyor? Onlarla ilgili sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi öncelikle burada bizim birliklerimiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burada gördüğünüz gibi iki, dört, altı, sekiz, on. on T L var. on tane birlik var. on tane bir T L. on tane bir T L ne yapıyor? on tane bir T L bir onluk yapıyor. Yani bu bozuk olan birlikleri, bozuk olan birlikleri üst üste koyduğumuz zaman bakın yedi, sekiz, dokuz, on. on. on tane, on tane birlik var burada. Bakın burada on tane birlik var. Burada, burada on tane birlik var. Yani on tane birlik bir tane onluk yapar. Bir tane onluğun içinde on tane bir T L var. Yani bu kağıt paranın miktarı ile burada bulunan on tane bir liranın miktarı eşit. Bu da on T L, bu da on T L. on tane birlik var. Burada ise bakın bunu paket haline getirmişler. Yani bir tane onluk. Bu bir tane onluk on T L. iki tane onluk yirmi T L. üç tane onluk otuz T L. dört onluk kırk T L. beş onluk elli T L. altı onluk altmış T L. yedi onluk yetmiş T L. sekiz onluk seksen T L. Daha sonra dokuz onluk doksan T L. Ve son olarak on onluk yüz T L. Şu an burada on tane kağıt onluk var. on tane. Bunları tekrar ayırıyorum. Bakın şu onlukları o tarafa koyuyorum. Doğal bir video olsun diye hareketli kamera kullandım. Bu bir tane onluk. Bir tane onluk. İçinde on T L var. Bakın şu bozuk paraların, şu demir paraların toplamı da on T L yapıyor. on tane birlik var burada. on tane birlik, on tane birlik bir tane onluk yapar. Bir tane onluğun içinde on tane bundan var. on tane içine koymuşlar böyle. bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Daha sonra bunu ne yapmışlar? Bu şekilde demişler ki böyle demir parayla uğraşmak çok zor. Bir tane onluk yapalım. Bir tane onluğun içinde on tane birlik var. Şimdi ee, abaküsümüzde yapalım bunu. Bakın. Mesela diyelim ki paramız var. Ne kadar? Bir onluğumuz var. İki de birlik var. Şunları bu şekilde ayırayım. Evet. Bir tane onluk, iki tane birlik. Ne yapar? Bir onluk on. İki birlik on bir, on iki. on, on bir, on iki. Bir onluk, iki birlik on iki yapar. Şimdi abaküsümüzde gösterelim. Ne dedik? Burası onluk. Kaç tane? Bir tane. Buraya yazacağız az sonra. Buraya bir yazacağız. Şimdi geldik birliklere. Kaç birlik var? Bir, iki. İki tane birlik. Bunun içine sarı boncukları kullanayım. Bir, iki. Gördüğünüz gibi bir onluk, iki birlik. Evet, burada iki tane e, birlik var. Bazen burada yansıma yapıyor. Burası parlak olduğu için e, yansıma yapıyor. Evet, burada bir tane var. Gördüğünüz gibi bir tane boncuk var. Bir onluk, bir onluk, iki birlik. Bir onluk, bir onluk, iki birlik. Bir onluk, iki birlik ne yapıyor? Bir onluk, iki birlik. Burası on, on bir, on iki. Bakın bir tane onluk demek on demek. on T L demek. Bir tane onluk. Bu bir tane. Bakın kaç tane? Bir tane. Bir tane onluk. on. E bunlar birlik. Bakın bunlar birlik. bir T L. Kaç tane birlik var? İki tane birlik var. İki tane birlik ne yapar? iki yapar. Bir onluk on. İki birlik on. Bakın on, on bir, on iki. Bir onluk, iki birlik on iki T L yapar. Abaküs, abaküste gösterelim. Bakın bir tane onluk. Bir onluk için bir tane boncuk atıyorum. Birlik için bakın iki tane birlik olduğu için iki tane boncuk attım. Bakın bu şekilde iki tane birlik atıyoruz. Bir, iki. İki birlik. Bir onluk, iki birlik. Bir onluk, iki birlik. Kağıtla parayı gösterelim. Bir onluk, bir tane onluk ve iki tane birlik. Toplam paramız ne kadar? Bir onluk, iki birlik, on iki T L yapar. Bir onluk, iki birlik. Evet, gördüğünüz gibi buraya bir olduğu için bir yazdık. Bir boncuk olduğu için bir yazdık. Bir onluk. Burada iki tane birlik olduğu için, iki tane birlik olduğu için iki yazdık. İki birlik. Bakın bir onluk, iki birlik. Bir, bir onluk, iki birlik. Kağıt para geçelim hemen. bir onluk, iki tane de birlik üzerine koyarsak şöyle göstereyim. Sayımız ne? on, on bir, on iki. Sayımız on iki. on iki rakamında bir onluk var, iki birlik var. Bir onluk, iki birlik, on iki yapar. Bakın zaten bir ile ikiyi yan yana yazacağız ilerleyen zamanlarda. Bu ikiyi buraya yaklaştırdığımızda ne olur? on iki olur. on iki sayısında bir onluk var, iki birlik var. Başka örneklere, örneklere devam edelim. Evet, şimdi başka örneklere devam edelim. Babamız bize bir onluk verdi. Yetmez oğlum bu dedi. Bir onluk daha verdi. Ne oldu? İki onluk. İki onluk ne yapar? Hemen düşünelim. Onar onar sayadık. İki onluk ne yapar? On. On daha ne yapar? İki tane on ne yapar? Evet, aynı soruyu soruyorum. İki onluk ne yaptı? Onar ritmik sayma. On, yirmi. İki onluk yirmi yaptı. Yetmez dedi. Bu para yetmez dedi. Sana bir de birlik de vermek istiyorum dedi. Bir birlik, iki birlik, üç birlik, dört birlik, beş birlik. Evet. İki onluk, beş birlik. İki onluk, beş birlik ne yapar? on, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. İki onluk, beş birlik, yirmi beş yapar. yirmi beş. Yani iki onluk, beş birlik. Boncuklarla yapalım. Onluk için bu sefer kırmızı çubuk kullanıyorum. Kaç tane lazım bize? İki tane onluk. Onluk kaç tane olacak? İki. Bir oldu. Bir kırmızı daha bulalım. İki. Gördüğünüz gibi iki onluk. İki onluk. İki onluk. Birlik kaç taneydi? Bakalım. Bir, iki, üç, dört, beş. Beş tane birlik. Beş tane birlik atıyoruz. Yani bu birlik olan, birlik olan yere beş tane boncuk atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Ne oldu şimdi? iki. Bakın burada iki tane var. iki onluk, beş birlik. bir, iki, üç, dört, beş. beş birlik. iki onluk ne yaptı?
iki onluk ne yapıyor? Kaç T L iki onluk? iki tane onluk. iki onluk. on, on, yirmi. iki onluk yirmi yaptı. Tamam, yirmi. Geldik şimdi birlikleri sayalım. Kaç tane birlik var? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane birlik var. yirminin üzerine beş birlik sayalım. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. yirmi, beş daha yirmi beş. iki onluk yirmi T L. beş de birlik yirmi beş. İşte gördüğünüz gibi iki onluk, iki onluk, iki onluk, beş tane birlik yirmi beş yaptı. iki onluk. Evet, yazdığımızda ne oldu? iki onluk, iki onluk, iki onluk. Hem kağıt parayı gösteriyoruz, hem abaküste gösteriyoruz. iki onluk. Ne yapmıştı iki onluk? on, on, yirmi. beş tane birlik var. Bakın sayımız ne oldu? yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş. iki onluk, beş birlik. iki onluk, beş birlik, yirmi beş. Kağıt parayla yapalım. on, yirmi. iki onluk yirmi yaptı. beş birlik, beş daha yirmi beş. iki onluk yirmi, beş daha yirmi beş. Başka örnek yapalım. Evet, şimdi son bir örnek daha yapalım. bir onluk, iki onluk, üç onluk, üç onluk. üç onluk dediğimizde ne yapacağız? Burayı sileceğiz. Az sonra sileceğiz burayı. Şu an hem kamera çekiyor hem silmek biraz zor oluyor. üç onluk. üç onluk ne yapar? Bunu biraz kenara koyalım. Evet. üç onluk. Ne yaptı? Biri size üç onluk verse kaç lira vermiş oldu? Onar onar sayın bakalım. üç onluk ne yapar? üç onluk on, yirmi, otuz. otuz. otuz yetmez sana. Bir birlik. iki birlik. Ne oldu şimdi? on, yirmi, otuz, otuz bir, otuz iki. üç onluk var. iki tane birlik var. üç tane onluk. Bakın şu kağıt paralar üç onluk yapıyor. bir onluk, iki onluk, üç onluk. Burası üç onluk, üç onluk. Bu da iki birlik. üç onluk, on, yirmi, otuz, iki birlik, otuz bir, otuz iki. Birlerden tek tek sayıyoruz. Bir bir sayıyoruz. Çünkü bu bir T L. Bu bir lira. bir lira olduğu için bir bir sayıyoruz. Ama onlukları on on sayıyoruz. Çünkü üstünde on yazıyor. Bakın on. on. on daha yirmi. yirmi. on daha otuz. Burası otuz yaptı. üç onluk otuz T L, otuz bir, otuz iki. üç onluk iki birlik. üç onluk iki birlik. Abaküste gösterelim şimdi bunu. Evet, abaküsümüz, abaküse üç onluk yazdım. Bakın burada üç tane. üç onluk. üç onluk. Burada iki birlik var. iki birlik yazdım. iki birlik. Boncuklarımızı atalım. Bu sefer ben pembe boncuk kullanıyorum. bir, üç tane lazım bize. üç onluk var çünkü. iki, üç. bir, iki, üç. üç onluk. iki birlik diyor. iki birlik olduğu için iki tane, iki tane boncuk atıyoruz. iki boncuk atıyorum. bir, iki, iki. iki tane birlik. üç onluk. Onar onar sayıyorsunuz onlukları. Birlikleri bir bir sayıyoruz. üç onluk olduğu için onlukları onar onar sayıyoruz. on, yirmi, otuz. on, yirmi, otuz. Çünkü bunlar onluk. Bunlar onluk. Onlukları onar onar sayıyoruz. on, yirmi, otuz. Adı üstünde birlikleri bir bir sayıyoruz. Birlikleri bir bir sayıyoruz. bir, iki. Burası neydi? Siz sayın. Onar onar sayıyorsunuz. on, yirmi, otuz. otuz. Birliklere devam ediyoruz. otuz bir, otuz iki. Birlikler bir bir sayılır. Onluklar onar onar sayılır. üç tane onluk ne yapıyor? otuz T L. otuz. iki birlik var. Üzerine iki birlik daha ekliyoruz. otuz bir, otuz iki. İşte üç onluk, iki birlik sayımız otuz iki. otuz iki. Bakın üç ile ikiyi birlikte okursak ne oluyor sayımız? otuz iki. otuz iki. üç onluk, iki birlik. üç onluk, iki tane birlik. üç tane onluk, iki tane birlik. Sayımız otuz iki. Sizlere iyi günler diliyorum.